Cezaevlerinde şu anda tecrit içinde tecrit var. Covid dolayısıyla zaten iyice kötü olan cezaevleri hepten kötüleşti ve insanlar en doğal ihtiyaçlarını karşılayamaz durumda, en doğal hayati fonksiyonlarını yerine getiremez durumda. Açık görüşler Mart ayından beri yasaklanmış durumda. Kapalı görüşlerde de aileler çok büyük sıkıntılar yaşıyor ve bütün bunlardan sonra çıplak arama gerçeğini gündeme getirdik. Bu konu çok yoğun bir şekilde tartışıldı. Yıllardır sümen altı edilmeye çalışılan çıplak arama gerçeği Türkiye gündemine geldi. Yoğun bir şekilde tartışıldı. 2020'nin son ayında bu konu yoğun bir şekilde tartışıldı ve ümit ediyoruz ki 2021'de Türkiye bu rezaletten kurtulsun, bu skandaldan kurtulsun. Yıllardır insanların söyleyemediği, utanç içinde kötü bir hatıra olarak edindikleri bu çıplak arama skandalını artık bitirmek 2021'deki hedefimiz. Bir insan hakları savunucusu milletvekili olarak bu konuya başımı koydum. Ne derlerse desinler, ne kadar iftiralar, yalanlar, tutanetler, tehditler yağdırırlarsa yağdırsınlar. İnsan onuruna layık bir muameleyi tüm Türkiye toplumu görmelidir. Bunu en başta söyleyeyim. Bir de tabii bahsettiğiniz gibi artık baskılar öyle inanılmaz yerlere geldi ki bunu son yıllarda çok gördük ama yeterli bir tepki olmadığı için bu hadiseyi devam ettirdiler. Kadınlar doğum yaptıktan sonra lohusa kendi bebekleri ya yoğun bakımda ya da zor durumdayken başlarına polisler gelirdi. Haklarındaki gözaltı kararı ileri sürülerek hastanede lohusa kadının odasında bekleyen polisler görebildik. Bu çoğunlukla çok fazla gündeme gelmedi. Ama son zamanlarda sosyal medyanın da etkisiyle şöyle işte hakkında bir arama kararı varmış, seni gözaltına almaya geldik diyen polisler vakaları gündeme geldi ve insanlar çok büyük tepki gösterdi. Yani düşünün, bu kadın bu haldeyken, bir kadının olabileceği en zor, en güçsüz durumdayken, çocuğunu, bebeğini emzirme durumundayken başında bekleyen polisler çok büyük bir baskı oluşturuyordu. Yani bunlar gayet insani, hukuki bir şekilde halledilebilirdi ama baskıcı bir anlayış bunu getiriyordu. İnsanlar buna çok tepki gösterdi. Dün de böyle bir vakayla uğraştım. Ankara Da bir özel hastanede Hacer Yıldırım isimli bir kadın hakkındaki gözaltı kararı ileri sürülerek lohusa odasında o arama yapıldı. Sabahtan akşama kadar hastanede polisler bekledi. Bu gündeme gelince çok büyük bir toplumsal tepki gördü ve gece yarısı savcı hastaneye gelerek polisleri oradan çekti, kadın ifadesini aldı ve kadın serbest bırakıldı. Önceki birçok vakada bu böyle olmuyordu. Kadınlar oradan gözaltına alınıp götürülüyordu veyahut da tutuklanıyordu. Düşünün, hani emzirme durumunda olan bir lohusa kadının gözaltına alınması, tutuklanmasını düşünün. Bunlar Türkiye'de birçok örneğiyle yaşandı. Baskılar artıyor ama ben sivil topluma 2021'de şunu öneriyorum. Baskılara boyun eğmeyin. İnsan onuruna sahip çıkın. Hiçbir şekilde size birisi bir baskı yapamaz. Bu millet kendi onuruna sahip çıkmalı. Bu çağrıyı 2021 için yapıyorum ve hedefimiz de adalet olmalı, insan hakları olmalı diyorum. Şimdi bir şekilde gözaltına alınıp tutuklansaydı bu kadın yaşayacağı şuydu: cezaevinde bir müddet böyle bebeğiyle beraber çok zor koşullarda yaşamaktı. Zaten 800'den fazla bebeğin olduğu Türkiye cezaevlerini biliyoruz. 10 bin civarında kadının olduğu ve son yıllarda hamile çocuklu annelerin çok miktarda olduğu Türkiye cezaevlerini biliyoruz. 300 bine yakın bir mahpus sayısı vardı ve infaz indirim yasasıyla Covid'in de çıkmasında o derecede bu sayıyı düşürmeye çalıştılar. Burada da doğru beyan vermediler. 90 bin kişiyi tahliye edeceğiz dediler. Bizim anladığımız sonunda 45 bin kişi tahliye edildi ve bunların arasında siyasi mahpus kesinlikle yoktu. Çıkarılanlar Alaaddin Çakıcı ve avanesiydi. Bu yasanın niye çıktığını anladık ve bununla da yetmedi. Cezaevlerinde çok ağır tecrit koşullarına başladılar. Mektup göndermeme, kolileri vermeme, sohbet haklarını kısıtlama birçok yerde gördüğümüz hadiseydi. Sağlıkla ilgili gereken malzemelerin verilmemesi, hijyenin sağlanmaması, 10 kişilik yerde 30 kişiye yakın mahpusun kalması, su, yemek ve benzeri hususlarda oldukça kötü hallerin yaşanması, bütün bunlar gördüğümüz hadiseler. Bir sosyal mesafe hepimiz dışarıda uyguluyoruz ama cezaevlerinde sosyal mesafe mümkün değil. Çünkü dünya standartlarına uygun kişi başına 4 metrekare iyi sağlayan bir ölçü kesinlikle yok. O cezaevlerini biz gidip kendi gözlerimizle de görüyoruz. Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu olarak oldukça kötü koşullarda olduğunu görüyoruz. Ve bakın öylesine bir yalancılık var ki ben gözlerime ve kulaklarıma inanamıyorum. Biz o raporlarda Selami Bey Cezaevlerinde çıplak arama gerçeğinin altını çizmiştik ve meclisin raporlarına dahi çıplak arama olayı girmişti. Mesela Elazığ, Diyarbakır, Silivri, Bakırköy cezaevi raporlarına çıplak arama olayı girmişti. Ama öylesine bir nasıl diyeyim, mecliste biz bu konuyu konuşurken AK Partili yetkililer efendim hiçbir şekilde raporlara bakın çıplak arama olayı girmemiştir bile dediler ama ben o raporları getirdim, onların gözlerinin içine soktum. Yani inanılmaz bir iktidar anlayışı var. Cezaevlerindeki bu kadar sorun meclis raporlarına dahi girse bunları yalanla sümen altı etme anlayışı var. Bu gerçekten korkunç bir durum. Yani tüm olabilecek raporları bile örtbas etme mantığıyla karşı karşıyayız. Bu darplar, hakaretler, küfürler, biz bu çıplak arama olayını mecliste konuşurken, Türkiye'nin gündemini gelmişken ben böyle bir şeye inanamıyorum diyen AK Parti Grup Başkan Vekilleri varken bile Sincan cezaevinden bize çıplak arama şikayetleri geliyordu. İki tane sosyalist genç çıplak arama uygulanmak istendiği için ve bunu kabul etmedikleri için darba uğramışlardı. Hakaretler, küfürler, tehditler. Ve yine şunu söyleyeyim. İzmir Kırıklar F tipi cezaevi. Bakın Remzi Uçucu ve arkadaşları, isimlerini bile unutamıyorum. Çünkü 2 yıldır bana mektup yazıyorlar ve diyorlar ki biz çıplak aramaya uğrayacağımız için hastaneye muayeneye gitmiyoruz. Biz onursuzluğu kabul etmediğimiz için zaten cezaevine girdik ve burada da buna boyun eğmeyeceğiz diyorlardı. 2 yıla yakındır bu insanlar hasta olduğunda hastaneye gidemiyordu, biliyor musunuz? Sonunda biz gündeme getirdik. Yoğun bir şekilde 2 yıldır üstüne gittik. Bana en son gönderdikleri mektupta teşekkür ederiz Ömer Bey, siz ve biz hepimizin gayretiyle çıplak arama olayını da geri adım attılar ve sonunda hastaneye gidebildik dendi. Ve birçok başka mahpus, inanın ki şu anda bana gelen mektuplar var. Bana ne diyorlar biliyor musunuz Selami Bey? Dedikleri şu: ya Ömer Bey, çıplak aramayı gündeme getirdiniz ve biz buradan televizyonlardan nasıl bu işin örtbas edildiğini, edilmeye çalışıldığını gördük. Ama biz kendimiz burada yıllardır bunları yaşıyoruz. Ellerimizdeki evrakları size gönderelim dediler. Birçok evraklar aldım. Hani birileri belge istiyordu ya, hani bu işin belgesi diyordu. Yani çıplak arama yaptırmadığı için darp edilen, hakaret gören, şomburen, hücrelere atılan onlarca mahpustan bakın mektup aldım ve bana dediler ki Ömer Bey lütfen geri adım atma. Çok doğru bir şey söylüyorsun, çok haklısın ve çıplak arama konusunda bu skandalı bitirmek için tüm gayretlerin sarf edilmesi gerekir diyorlar. Bunları da görünce biz Hani birçok engellemeye, yalana, hakarete, iftiraya rağmen ne kadar doğru bir iş yaptığımızı görüyoruz. Partimiz çok büyük bir destek veriyor. Hatta ana muhalefet partisi de Sayın Kılıçdaroğlu da bu konuda çok büyük bir destek verdi. Yani herkes biliyor, kral çıplak, hiç kimse bunun karşısında duramayacak ve cezaevlerindeki tecridin bitirilmesi gerekiyor bir an.
Faruk Hocam, bir de biraz zaman ayırırsanız 37. gününe girdi. Açlık grevleri var zindanlarda, bir hak mücadelesi. Onu nasıl değerlendiririz? Günler artıyor.
Günler artıyor. O yani 10. günü de verdik, 37 ne yapacağız, neler oluyor? Belki bu son olarak o konuda da rica ediyoruz. Buyurun. Tabii. Efendim, cezaevleri Kasım'da başlayan açlık grevleri 8. bölümde uygulanıyor ve 37. gününde bunu tüm Türkiye kamuoyunun dikkatine tekrar sunuyoruz. Daha önceki dönemlerde de açlık grevi yaşanmıştı. Hayatını kaybeden mahpuslar vardı ve sonunda varılan çözümler vardı. Umarız ki bir an evvel çözüm sağlanır. Kürt meselesinin çözümü konusunda mutlak surette adım atılması lazım. Biz cezaevlerinde görüyoruz. İnsanlar Kürt meselesinin çözümü için oralara girmişler ve bu meselenin çözümü için hayatlarını ortaya koymuşlar. İmralı'da da tüm diğer cezaevlerinde olduğunun daha fazlası bir hücre içinde yaşamıyor. Bu da Kürt meselesinin çözümünü imkansız kılıyor. Kürt meselesinin çözümü konuşmakla olur, diyalogla olur, çözümle olur. Başka bir yolu yoktur. Baskıyla, dayatmayla bu olmaz. Kesinlikle bunu bütün toplumun bilmesi lazım. Ve bir çözüme ulaşılması lazım. Bakın bu böyle dayatmayla olmaz. İmralı'daki tecridi normal bir hale getirmeye çalışmak kabul edilecek bir durum değil. İnsanlar en önemli olan şeylerini ortaya koyarak açlığını tercih ediyorlar ve hayatlarıyla bunu ortaya koyuyorlar. Daha önceki pratiklerde hayatını kaybeden mahpuslar var. Yaşanan hem cezaevinde hem dışarıda yaşanan sıkıntılar var. Annelerin yaşadığı sıkıntılar, üzüntüler var. Peki. Ne oldu arkadaşlar? Genelde mi? Hocam bütün bunların giderilmesi gerekiyor. Ben tüm yetkililere çağrıda bulunuyorum. Bir an evvel tüm toplum Kulağını kabartmalı. Açlık grevlerinde olan, 37. günde olan mahpuslar çok önemli bir şey söylüyorlar. İmralı'daki tecrit, içindeki tecridin bitirilmesi ve gerçekten Türkiye'nin barışa kavuşması gerekiyor. Kürt meselesinin dayatmayla çözülemeyeceği apaçık ortada. Her gün insanlarımız ölüyor. Bakın Hakkari Derecik'ten vekil arkadaşımız Doktor Sait Dede'nin gönderdiği videoları paylaştım. İnsanlarımız piknik yaparken bile saldırıya uğrayabiliyor ve o bölgede yaşananlar hiçbir şekilde kabul edilecek hadise değil. Yani Kürt meselesini insanları hapishanelere doldurarak, gözaltı merkezlerinde insanlara zulmederek çözemezsiniz. Bu mesele diyalogla çözülür ve mutlak surette tecridin bitirilmesiyle çözülür. Covid